Her şeyi yapacağım. Bakalım bu hafta kim kalacak?
İkisi de gitsin gerçekten.
Ay umarım inşallah.
Ben programı kazanmaya geldim.
Senin güvendiğin dağlara kar yağmıştı. Bakıyorum bahar gelmiş.
Alışkınlar sabahtan akşam konuşmayı seviyorlar ya.
Ben artık oyunu stratejik bir şekilde oynuyorum. Oyunu kurallarına göre oynuyorum.
Allah'ım şükür.
Ne oluyoruz? Böyle bir şeye bak. Aa! Gene bugün kimin gözü kaldı?
Zaten kombin de yapamıyor ki yakışsın.
Yapacağım ya. Yapacağım.
Kötülüğümü düşünenin neden iyiliğini isteyeyim ki? Ekmek atarsan ekmek alırsın, taş atarsan kaya alırsın.
Asla bulamıyordu. Ağlıyordu. Üzgün diyeyim hani. Çok güzel bir etek buldum.
Akşam jüri benim başıma neler getirecek.
Jürimizin insafı yüzünden buradasınız.
Bir ben illallah ettirdim beni, bir ben bir sus. Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Gerilmeyin bu kadar.
Uy ters giymişim. Aman neyse vaktimiz yok, yürü. İşim ters falan gitmez. İnşallah Allah'ım amin amin.
Koş koş. <laughs> Hiç bu kadar heyecanlanmamıştım Allah.